Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir Granny videosuyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlere Granny'deki kuyunun ne işe yaradığını anlatacağım. Hemen videoya geçiyorum. Arkadaşlar benimkisi hileli Granny olduğu için yani hileli olanını ben indirdim. Neyse hemen başlıyoruz. Evet. Hemen sizlere göstereceğim. Şunu aç. Şunu aç. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kuyunun oraya doğru gidiyorum. Arkadaşlar normalde şuradan bir yerden mi gidiliyordu kuyunun oraya? Evet. Şuradan geçelim. Normalde arkadaşlar oradan geçersiniz elden. Evet. Burada gördüğünüz gibi bir kuyu var. Çoğu kişi bunun görünüş amaçlı olduğunu zannediyor. Ama asıl amacı o değil. Şimdi size onu göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Ş- Hmm, bakayım burada var mı? Witch Handle diye bir şey arıyorum. Nerede? Göremedim. Bu ne? Bu ışınlanmayı sağlıyor. Nerede ya? Arıyorum arkadaşlar. Hmm. Arkadaşlar ben burada göremiyorum. Başka bir sayfa var mı? Başka bir sayfa veya onların bulunduğu başka bir şey yok mu? Arkadaşlar burada göremedim. Olsun. Zaten uçabiliyorum. Hemen bulurum. Nasıl? Kapılardan geçilmiyor mu? Ha, Nopli'ci kapatmıştım arkadaşlar. Tamam. Geçiyorum. Hmm, burada yok. Arkadaşlar ben hemen bir Handle'yi bulacağım.
Evet arkadaşlar. Dediğim gibi aradım ve buldum. Birazcık zahmetli oldu ama. Bakın arkadaşlar, Winch Handle görünümü bu. Görünüm bu arkadaşlar. Bunu alıyorsunuz arkadaşlar. Lan nereye gittin? Yanlışlıkla ata bastım ama nereye gitti? Bekleyin şimdi bulurum. Hemen burada. Zaten şuraya basınca da size diyor. Winch Handle ihtiyaç var diye. Onu alıyorsunuz. Buraya koyuyorsunuz. Sonra şurada çevirmek gibi bir şey çıkıyor. Ona basın, bas, basılı tutun arkadaşlar. Basıyor, ona basın. Döndürüyor, döndürüyor, döndürüyor. Mesela ben hemen Noplice gireyim. Toplam nerede şu anlık bizim şeyimiz? Bakın arkadaşlar, görüyorum. Ne var içinde? Çekiç. Evet arkadaşlar, böyle tamamen döndürüyoruz. Evet, evet. Bakın arkadaşlar, kuyudan bize lazım olan eşya çıkıyor. Buradayken de rahat bir şekilde onu alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayınız. Bay bay.